Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane eşya unutmuşuz. Şöyle dünyanın en ekşi şekeri demişlerdi. Bundan aldım. Evet, bugün sizlerle birlikte açacağız. Acaba ekşi mi? Ben ekşi severim. Ama yani bilmiyorum. Ne kadar ekşi olduğuna bağlı. Açalım. Açıyoruz. Aa, gördünüz mü? Bu çok güzelmiş kız. Işık oldu. Bakar mısınız? Aa. Bunu çalkalayacağız biraz. Ama ben de açmadım ki. Azıcık açtım. Nasıl açıyorlar bunu? Bunun açılma yeri yok ki. Açıyorum. Aa, kapağını açtım. Kapak tarafı açıldı. Şimdi diğer tarafını açacağız. Sıvıyı görelim. Bunun şey metal şey. Eyvah. Buna tıklıyoruz bence ya. Arkadaşlar bunun ışık şeyi çıktı bakın. Aa bu şeymiş. Fener fener. Bak bunu buraya taktığınızda da bunu buraya şey olmasını sağlıyor. Bence çok iyi bir şey. Şimdi hemen açalım. Spreyli bu arada. Bakar mısınız? Bunu şey gibi. Değişik bir şey. Ben bunu çok bayıldım bu arada. Ben bunu konserde kullanırım. Ya da bunu çıkarıp böyle şey de yapabilirsiniz. Şuraya basıp bakın. Durun. Bak vallahi kim var. Bakın arkadaşlar masayı da yapabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi hemen açalım. Ekşi bir şey kokmuyor ama deneyeceğim. Başta siz yapın. Sıkmıyor. Sıkmayı deneyelim. Ah oldu. Şimdi ben de. Acaba güzel mi? Yüz tepkime bakacağız. Sonra kardeşime de deneteceğiz. Bakalım. Ekşi değil ki bu. Ağzıma değdirmiyorum. Ekşiymiş. Ama bu arada elmalı bu. Bu arada ekşi. Ama yani elmalı ya, normal elmalı. Böyle yapıyorum ama.
Bu arada ekşi değil. Garip bir tadı var. Çok tanıdık bir tadı. Ben bilmiyorum. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Bye bye.